Hocam Tarkan İzmir konserinin 1 milyon TL'sini Mor Çatı'ya bağışlıyor.
Evet.
Bu Mor Çatı ise 13 yaşındaki çocukları flört yaparak cinsellik yaşamın normal bir şey olduğunu aşılıyor. O çocuklar. Tarkan hadi ar ve namusa önem vermeyen bir kişi diyelim. Onun konserlerine gidenler de böyle mi acaba?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şurayı bir önce ayıklamak lazım. Flört, nikah. Bu iki noktaya iyi bir değinmek lazım. Şimdi şeytan sistemi dediğimiz sistem insanımıza Allah'ın haram kıldığı her şeyi normal göstermek ve rahatça işletmek üzerine kuruludur. Siz 16-17 yaşındaki bir kızınızı İslam üzerine evlendirirseniz nikahlı bir şekilde buna sapkınlık olarak, sapıklık olarak, işte pedofil bile diyecek kadar, yani çocuk yaştakilerle ilişkiye girme durumunu normalleştirmek gibi saçma sapan açıklamaları yapabiliyor bu insanlar. Halbuki dini İslam'a da uygun, eski örf ve ananemize de uygun. Tabii şimdikiler uygun değil de fazla. Çünkü şimdi çocuk yetiştirme durumumuz çok geride kaldı. Eskiden kız çocuğu 15 yaşında evi idare edebilecek bir kapasitede oluyordu. Yemeğini de yapar, ütüsünü de yapar, ortalığı da kaldırır, çocuğu da bakar. Hepsini yapabilecek kapasite olduğu için bizim ninelerimize bakarsanız 15 yaşında, 16 yaşında, 17'ye kalırsa evde kalmış görüyordu kendini yani. İşte nikahıyla evlenmeyi 17 yaşında olduğu zaman sapkınlık gören, 17 yaşındaki kızı bir kız çocuğu diyen evlendiği zaman bu algı, bu yapı 13 yaşındaki bir kızın erkek arkadaşı olabileceğini, o erkekle de cinsellik yaşayabileceğini ifade ediyor, normal görüyor. Bunun üzerine dersler veriyor, teşvikler yapıyor. Mor çatı dediğiniz, sadece mor çatıya has bir şey değil bu tabii. Yani masonik yapı dediğimiz dine karşı olan şeytan sistemi ve düzenini insanlara empoze etmeye çalışan bu yapının algısı bunun üzerindedir. Düşüncesi bunun üzerindedir. İnsanları da bu noktaya getirmeye çalışıyor. Yani sen İslam'a uygun yapma da ne yaparsan yap, sorun değil bizim için yani. Çünkü o yapının üst kademesine baktığınız zaman taciz de onlarda, tecavüz de onlarda, çocuklarla ilişkiye girmeler de onlarda, hepsi onlarda yani. Peki yani bunları her ülkede insanlar sapıklık olarak yapıyor olabilir. Sapıklık olarak cezasını da görürler. Ayrı bir konu. Bizim anlattığımız normal görmek. Bu adamlar, bu masonik yapı bunu normal görüyor yani. Çocuk yaşındaki birisiyle ilişkiye girmeyi, haram zina yapmayı, erkek kadın ayırmadan bu işleri yapmayı zaten kendileri normal görüyorlar. Şimdi bizim insanımızın anlaması gereken şudur ki, normal olan, doğru olan nedir? Topluma göre hareket ediliyorsa kardeşim, bugün çoğu sapkın işler normal görülüyor. O işleri siz de normal görürseniz Allah'ın bela indirdiği kavimlerden bir farkınız kalmaz, farkımız kalmaz.
Biz önce şunun bir altını çizmeliyiz. Normal nedir kardeşim? Doğru nedir? Doğru Allah ve Resulü ne dediyse odur. Zamana göre alimlerimizin anlatısıyla. Şimdi mesela dini İslam buluğ çağına ermiş bir kızın evlenmesini helal görür. Ama topluma baktığımız zaman buluğ çağına ermiş bir kızın evlilik kapasitesinde olmadığını görüyoruz. Onun için biz ne diyoruz? Ha, evlilik kapasitesine gelirse eğer o da nedir? İşte evinin hizmetidir, kocasının hizmetidir, çocuğunun hizmetidir. Bunları yapabilecek kapasitede ise 17 yaşında da olsa evlenebilir dinen. Allah buna izin vermiştir Celle Celaluhu. Doğruyu bir kabullenmek gerek kardeşim. Bunu bir kabullenmek gerek. Çünkü Allah ve Resulü'nün buyruğudur bu. Bunun haricinde kardeşim ister 13, ister 15, ister 25, ister 35 ne olursa olsun. Flört adı altında haram bir şekilde kimse kimseyle yaklaşamaz. Bu haramdır. Tarkandır, yok farklı şeylerdir, mor çatıdır, al çatıdır, ne koyuz kara çatı, beyaz çatı, ne koyarsan koy ismine, İslam'a aykırı ise oraya destek veremez Müslüman. Oraya destek verenleri de destekleyemez. Onun için Müslümanlar kendilerine sormalı. Yarın 13 yaşındaki bir kızımı birisi ifade ederse, ben bu Tarkan sohbetlerine giderekten bu ifal edilmeyi kızıma ben mi hazırladım? Çünkü bu ifal etmenin, bu saçma sapan ilişkiye girmenin, anne babadan izinsiz dini İslam'a uymayaraktan bu ilişkiye girmenin altyapısını hazırladılar. Tarkan gibileri konser verdi, 1 milyon oraya hayır yaptılar. Ben de o konserlere gittim. Neticede ben kendim para vererekten 13 yaşındaki kızımı ifal mi ettirdim, ettireceğim diye herkes kendine bir sormalı. Kendine gelmeli ya. Nereye gidiyoruz ya arkadaş? İnsan hevai nefsine bu kadar hizmet edemez ya. Keyfimin istediği diye sen çoluğunu çocuğunu mahvedemezsin kardeşim. Allah sana bu çocukları İslam üzerine yetiştir diye, büyüt diye verdi. Alıp onları sokağa sal, sokakta kim bulursa istediğini yapsın diye vermedi yani. Onun için akıllı olmalı Müslüman, kimin ısırmak için yaklaştığını, kimi zehir vermek için yaklaştığını görecek. Basiret sahibi olacak, ahmak olmayacak. O giruhun umrunda değil belki kardeşim. Ama şuurlu Müslümanlar buna dikkat etmeli. Keyfini eda edeceksin diye çocuklarını heba etme.